Beni buradan ama arama anne, kapıda adımı, adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. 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 Kaç zamandır yüzüm tıraşlı, gözlerim şafak beklerim. Uzarken ellerim, kulağım kirişte. Ölümü özledim anne. Yaşamak isterken delice. Ah, serebilseydim keşke. Yüreği avucunda koşan bir anneye, tepeden tırnağa oğula kıza kesmiş. Bir ülkeye armağan, düşlerimle sınırsız.
Diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk, devrederken sırdaşıma usulca açıverdi yanağında tomurcuk. Pir Sultan'ı düşün anne, Şeyh Bedrettin'i, Börklüce'yi, Torlak Kemal'i, insanları düşün anne, düşün ki yüreğin sallansın. Düşün ki o an güneşte güzel günler inanan, mutlu bir Yusufçuk havalansın. Beni burada arama, arama.
Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama.
Yani benim güzel annem, ala şafağında ülkemin, yıldız uçurmak varken, oturup yıldızlar içinde kendini vurup kanımı içtin. Ne garip duygu şu ölmek. Öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet giderken dar ağacına. Geride masa üstüne boynu bükük kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem. Uğur tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktım. Belki bir ömür koynunda taşıyacaktım. Yaşamak ağır asıldı boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak isterdim. Ölmek ne garip şey anne. Bayram kartlarının tutsaklığını taşırıp, bayramı sedef katmal bir kutu içinde, Vermek isterdim çocukların ellerine. Sonra, sonra benim güzel annem damdan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza. Gecenin kıyısına durmuşum, kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum. Koşun çocuklar. Koşun. Sabah üstüme üstüme geliyor kısacası güzel annem. Bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, özlemek ya da mektup beklemek. Gözleri yatırıp bırakla ölmek ne garip şey anne. Artık duvarlarda kanatırcasına tırnağımla. Şaşkın umutlu şiirler yazamayacağım. Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakamayacağım. Baba olamayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey anne. Ölmek ne garip şey. Uçurumlar ki sende büyür, dağdır ki sende göçer. Ben bayrak derim, çiçek derim. Çam diplerini açmış, kanatlarını kozalak derim. Gül yanaklı çocuğa benzer yine de oğlunu yitirmek kim bilir ne garip şey anne. Her kavgada ölen benim, bayrak tutan çarpışan. Her kadın toprağı tırnaklarıyla doğurur beni. Özlem benim, kavga benim, aşk benim. Bekle ben anne, bir sabah çıka gelirim. Bir sabah anne, bir sabah. Acını süpürmek için açtığında kapını, bir sabah anne, bir sabah. Acını süpürmek için açtığında kapını. Adı başka, sesi başka, nice yaşıtım koynunda çiçekler, çiçekler için bir ülke getirirler. Bir ülke getirirler.